Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma destek olmak için abone olmayı, yüklediğim her yeni videodan anında haberdar olmak için zil butonuna basmayı unutmayın. Kunal Singh kimdir? Saath Nibhaana Saathiya Masum'da Vidya'nın eşi Sharvan Dharam Suryavanshi karakterini canlandıran Hintli oyuncu Kunal Singh hakkında bilgi. Mesleği oyuncu, ünlü olduğu dizisi Saath Nibhaana Saathiya, karakteri Şarvan. Boyu 1.73, kilosu 75. Doğum tarihi 5 Mart 1993. Doğum yeri Hindistan, Delhi. Burcu Balık, ailesi hakkında bilgi yok. Dini Hinduizm. Hobileri spor yapmak, dans etmek, şarkı söylemek, seyahat etmek. Medeni hali bekar. Sevgilisi yok. Rajat Deepak'ın müzik albümü Main Rahul, Yana Rahul'da yer aldı. Nagin 4 televizyon dizisinde de yer aldı. Kunal, Salman Khan'ın büyük hayranı ve onu idolü olarak görüyor. Hayvanları çok seven oyuncunun evcil bir kedisi ve köpeği var.